Toyota, tüm sektörü sarsacak şekilde sadece 13 bin dolara yepyeni bir elektrikli SUV piyasaya sürdü. Bu sadece ucuz bir araba değil, Tesla'yı her şeyi yeniden düşünmeye zorlayabilecek oyun değiştirici bir hareket. Toyota, EV yarışında geri çekiliyordu. Ancak şimdi sadece pazarı geri kazanmak ve dünya çapında satışlara hakim olmak için bu EV'yi zararına satarak geri dönüyorlar. Bu videoda Toyota'nın bunu nasıl başardığını, bunun Tesla için ne anlama geldiğini ve bunun şimdiye kadarki en büyük kumarı olup olmadığını ele alıyoruz. İnanın bana, bunu kaçırmak istemezsiniz. Hadi başlayalım. Neler oluyor? Yıllardır elektrikli araçlar lüks, heyecan verici, fütüristik ama çılgınca pahalıydı. Tesla, BYD ve Volkswagen bu alana hakim oldu ve milyonlarca sürücüyü benzinli geçmişe takılıp tutan yüksek fiyatlar belirledi. Ancak şimdi Toyota tüm sektörü altüst etti. Şaka olduğunu düşünebileceğiniz kadar düşük bir fiyat etiketine sahip tamamen elektrikli bir SUV olan BZ3X ile tanışın. Bir Tesla Model Y'nin 40 100 dolardan fazlaya mal olduğu bir dünyada, Toyota bu fiyatın yarısından daha düşük bir fiyata bir EV sunuyor. Bu sadece başka bir elektrikli otomobil lansmanı değil, bu bir savaş ilanı. Ama asıl mesele şu ki, Toyota bu arabadan kar bile elde etmiyor. Evet, bu özellikle Toyota'nın BYD ve Tesla'ya karşı aydan aya kaybettiği Çin'de pazar payını geri kazanmak için hesaplanmış bir kumar. Yani asıl soru şu, bu Toyota'nın şimdiye kadar yaptığı en tehlikeli hareket mi? Yoksa en akıllıcası mı? Ve işte bunun Tesla'nın şimdiye kadar karşılaştığı en büyük tehdit olmasının nedeni. Peki bu EV'yi bu kadar özel yapan şey nedir? Hadi başlayalım. Performance. Şık dış görünümünün altında BZ3X 150 kW'lık bir elektrik motoru gizliyor. Bu yaklaşık 201 beygir gücüne denk geliyor ve bu da onu Chevrolet Bolt EUV ve hatta Hyundai Kona Electric'in bazı versiyonlarıyla aynı lige koyuyor. Ve bu sadece bir teknik özellik sayfasındaki sayılarla ilgili değil. Toyota bu motoru anında tork sağlayacak şekilde tasarladı. Yani gaz pedalına bastığınızda bu EV tereddüt etmiyor. Bu fiyat noktasındaki bir arabadan beklemeyeceğiniz bir tepkisellikle ileri atılıyor. Çoğu bütçeli EV hızlanma konusunda zorluk çekiyor. Ancak BZ3X değil. Güç ağırlık oranına ve aktarma organı yapılandırmasına dayanarak uzmanlar bu SUV'nin sıfırdan 60 mil hıza 8 saniyenin altında çıkacağını tahmin ediyor. Bu, sınıfındaki birçok benzinli SUV'den daha hızlı ve bu fiyattaki bir EV için bu neredeyse duyulmamış bir şey. Karşılaştırmak gerekirse Chevrolet Bolt EV 7 saniye, Volkswagen ID.4 baz modeli yaklaşık 7,8 saniye ve Hyundai Kona Electric bunu yaklaşık 7,6 saniyede yapıyor. Şimdi Toyota, bu araçların fiyatının yarısından daha ucuza mal olan bir SUV'de benzer bir performans sunuyor. Bütçeli EV'lerle ilgili en büyük endişelerden biri menzildir. Birçok giriş seviyesi elektrikli otomobil, tek bir şarjla 150 milden fazla yol kat etmekte zorlanır ve bu da sürücüleri sürekli menzil kaygısıyla baş başa bırakır. Ancak Toyota, temel modeli Çin'in CLTC test döngüsünde tahmini 267 mil sağlayan 50 kWh lityum demir fosfat pil ile donattı. Bu, gerçek dünya EPA testinde yaklaşık 220 mil anlamına geliyor. Günlük işe gidiş gelişler, hafta sonu kaçamakları ve şehirden şehire yolculuklar için fazlasıyla yeterli.
Ve daha fazla menzile ihtiyaç duyanlar için Toyota, mevcut pil seçeneklerini yükseltti ve maksimum menzili tek bir şarjla 310 mile çıkardı. Bu, onu EV sektöründeki en büyük isimlerden bazılarıyla doğrudan rekabete sokarken, neredeyse yenilmesi imkansız bir fiyat etiketini koruyor. Son teknoloji. BZ3X'in en şok edici yönlerinden biri, Toyota'nın bu SUV'a ne kadar gelişmiş sürücü destek teknolojisi sığdırmayı başardığıdır. Tesla'nın otopilotunu ve tam otonom sürüş özelliklerini etkinleştiren aynı tür yüksek performanslı bilgi işlem sistemi olan Nvidia Drive AGX Orin X çipi tarafından desteklenmektedir. Bu, BZ3X'in trafik akışına göre hızı otomatik olarak ayarlayan adaptif hız sabitlemeyi içerdiği anlamına gelir. Trafik ışığı tanıma özelliğine sahiptir ve sürücünün müdahalesi olmadan aracın ne zaman durup gideceğini bilmesini sağlar. Şerit takip asistanı aracın yolda ortalanmasını sağlarken, kör nokta izleme özelliği görülmesi zor alanlarda saklanan araçlar konusunda uyarır. Otomatik acil frenleme, ani engellere insan sürücüden daha hızlı tepki vererek başka bir güvenlik katmanı ekler. Ve eğer park etmek sizin için bir kabussa, endişelenmeyin. Bu SUV, aracınızın içinde olmadan bile park etmenize olanak tanıyan tamamen otomatik bir uzaktan park sistemiyle birlikte gelir. Bunlar genellikle üst düzey Tesla, Mercedes ve BMW modellerine ayrılmış özelliklerdir. Yine de Toyota bunları tam dolu bir Honda Civic'ten daha ucuza mal olan bir EV'de sunuyor. Ancak burada daha da ilginçleşiyor. Toyota sadece rakipsiz bir fiyata sağlam bir performans sunmuyor. Ayrıca bu SUV'yu ciddi anlamda gelişmiş bir teknolojiyle doldurmuşlar ve içeride ne olduğunu duyana kadar bekleyin. İç tasarım bütçenize uygun bir elektrikli araç düşündüğünüzde, muhtemelen sert plastik yüzeyler, minik bir dokunmatik ekran ve rafine bir alandan ziyade sonradan eklenmiş gibi hissettiren asgari bir iç mekan hayal edersiniz. Bu kadar düşük bir fiyat noktasında Toyota'nın köşe kesmesini bekleyebilirsiniz. Ancak BZ3X'in içine adım attığınızda bu varsayımın ne kadar yanlış olduğunu anlayacaksınız. Toyota sadece uygun fiyatlı bir EV üretmedi. Ayrıca bunun premium hissettirdiğinden de emin oldular. Dikkatinizi çeken ilk şey, gösterge panelinin ortasına hakim olan devasa 14,6 inç dokunmatik ekran. Bu, 50 100 bin dolardan fazla maliyeti olan üst düzey elektrikli araçlarda bekleyeceğiniz türden bir ekran. Ancak Toyota bunu size fiyatın çok daha altında bir fiyata sunuyor. Direksiyonun hemen arkasında 8,8 inçlik dijital sürücü ekranı bulacaksınız. Tüm temel sürüş bilgilerinizin tek bakışta görülebilmesini sağlar. Ve Toyota sadece her yere ekranlar koymakla kalmadı. BZ3X, çoğu bütçeli EV'nin sunduğuna kıyasla ciddi bir yükseltme olan Yamaha 11 hoparlörlü ses sistemine sahiptir. Genellikle maliyeti iki katı olan araçlar bile sadece 6 veya 8 hoparlörle gelir. Ancak Toyota, bütçe bilincine sahip sürücülerin bile birinci sınıf bir ses deneyiminin keyfini çıkarmasını sağlıyor. Konfor da göz ardı edilmedi. BZ3X, telefonunuzun kablo karmaşası olmadan şarjlı kalmasını sağlayan kablosuz şarj özelliğine sahiptir.
Arka yolcular, özel hava delikleri, USB şarj portları ve uzun yolculukları çok daha konforlu hale getiren katlanabilir kol dayanağı ile dışarıda bırakılmıyor. Ve bunlar yeterli değilmiş gibi. Toyota sürücülerin kabin atmosferini ruh hallerine göre özelleştirmelerine olanak tanıyan 32 renkli ortam aydınlatması ekledi. Bu fiyattaki bir elektrikli araç için bu düzeyde lüks ve teknoloji neredeyse duyulmamış bir şey. Toyota yalnızca uygun fiyatlı bir elektrikli araç üretmedi. Çok daha yüksek bir fiyat kategorisine aitmiş gibi hissettirdiğinden emin oldular. Ancak bu yalnızca görünüm ve özelliklerle ilgili değil. BZ3X sadece çekici bir EV değil. Gerçek bir rakip olmak için üretildi ve dışarı çıkıp bu SUV'un gerçekte nasıl göründüğünü gördüğünüzde bu daha da netleşiyor. Dış tasarım şimdi bu kadar ucuz bir EV'nin dışarıdan küçük, basit ve etkileyici olmaması gerektiğini düşünebilirsiniz. Belki de bütçeli bir araba diye bağıran donuk tasarımlı bir hatchback'ten daha kompakt bir şey. Ancak BZ3X'e bir bakın ve Toyota'nın bu SUV'nin premium görünmesini ve hissettirmesini sağlamak için ne kadar çaba sarf ettiğini fark edeceksiniz. Başlangıç için hiç de küçük değil. BZ3X 406 metre uzunluğundadır ve bu da onu Toyota RAV4 ile neredeyse aynı boyutta yapar. Bu EV'nin yalnızca küçük şehir arabalarıyla rekabet etmediği anlamına gelir. Tam boy crossover'larla başa baş gidiyor. Önemli ölçüde daha küçük olan BYD Seagull ile karşılaştırıldığında BZ3X ciddi bir SUV'nin oranlarına sahip. Tesla Model Y bile yakın boyutta, yani çoğu bütçeli elektrikli aracın eşleşemeyeceği türden bir alan sunuyor. Ancak bu sadece büyük olmakla ilgili değil, aynı zamanda rolüne uygun görünmekle de ilgili. Toyota, BZ3X'i kalabalık EV pazarında öne çıkmasını sağlayan şık ve fütüristik bir estetikle tasarladı. Elektrikli araçların aerodinamiği ve verimliliği artıran imza unsuru olan kapalı bir ızgaraya sahiptir. Keskin LED aydınlatma ve şekillendirilmiş gövde hatları, ona gerçekte olduğundan çok daha pahalı görünmesini sağlayan dinamik, agresif bir duruş kazandırır. Sadece estetiğin ötesinde, bu aero odaklı tasarım sadece gösteriş için değildir. Ayrıca menzili de artırır. BZ3X'in her virajı ve kenarı, aracın uzun sürüşlerde daha iyi verimlilik elde etmesine yardımcı olmak için sürtünmeyi azaltacak şekilde tasarlanmıştır. Bu, Toyota'nın sadece iyi görünen bütçe dostu bir EV üretmediği anlamına gelir. Gerçek dünya kullanımı için optimize edilmiş bir araç. Bu fiyat noktasında Toyota'nın tasarımda köşeleri kesip genel bir şey çıkarması kolay olurdu. Ancak bunun yerine yalnızca çok daha pahalı SUV'larla rekabet eden değil, aynı zamanda o lige aitmiş gibi görünen bir araba ürettiler. Ancak görünüm denklemin sadece bir parçası. Bu EV gerçekten uzun yolculukları ve ciddi sürüş taleplerini karşılayabilir mi? Platform ve yapı kalitesi burada devreye giriyor. Toyota bunu nasıl bu kadar ucuza getiriyor? 13,000 dolara. BZ3X sadece uygun fiyatlı değil. Gerçek olamayacak kadar iyi. Gelişmiş teknolojisi, geniş tasarımı ve etkileyici menziliyle Toyota'nın bu SUV'yu bu kadar düşük bir fiyata satmayı nasıl başardığını merak ediyor olabilirsiniz. Sevap, Toyota bunu tek başına yapmadı. Toyota, bu EV'yi tamamen kendi bünyesinde geliştirmek yerine pil teknolojisi ve maliyet açısından verimli üretim konusundaki uzmanlığıyla bilinen büyük bir Çinli otomobil üreticisi olan GAC ile ortaklık kurdu.
GAC, Çin'in EV devriminin ön saflarında yer alarak daha düşük maliyetlerle yüksek kaliteli elektrikli araçlara olanak tanıyan üretim tekniklerini geliştirdi. Bu ortaklık, Toyota'nın performanstan ödün vermeden giderleri önemli ölçüde azaltmasına olanak sağladı. GAC'nin özellikle lityum demir fosfat pillerdeki pil teknolojisindeki ilerlemeleri, maliyetleri düşük tutmaya yardımcı olan güvenilir ancak uygun fiyatlı bir güç kaynağı sağladı. LFP pilleri, geleneksel lityum iyon pillerden daha ucuza üretilmekle kalmayıp, daha uzun süre dayanıyor ve daha az bakım gerektiriyor. Bu da onları bütçe dostu bir EV için ideal bir seçim haline getiriyor. GAC, yalnızca pilin ötesinde, hafif araç mimarisine de katkıda bulunarak BZ3X'in verimli ve üretiminin uygun fiyatlı kalmasını sağladı. Toyota ve GAC, yüksek mukavemetli ancak hafif malzemeler kullanarak dayanıklılıktan ödün vermeden genel üretim maliyetlerini düşürebildi. Sonuç, tüketiciler için kalitedeki olağan ödünler olmadan daha düşük bir fiyat etiketi. Ancak bu yalnızca maliyetleri düşük tutmakla ilgili değil, platformu geleceğe hazırlamakla ilgili. Toyota'nın GAC ile işbirliği hızlı ölçeklenebilirliğe olanak sağlıyor, bu da aynı teknolojinin önümüzdeki yıllarda daha da uygun fiyatlı EV'ler geliştirmek için kullanılabileceği anlamına geliyor. Bu ortaklık sadece bir maliyet tasarrufu önlemi değil, Toyota'nın EV geleceği için bir taslak. BZ3X sadece bir başlangıç, ancak uygun fiyatlı olması onu iyi bir yatırım yapmaya yetiyor mu? Sahip olma maliyetlerinden bahsedelim. Gerçekten sadece 13 100 dolara yüksek teknolojili bir EV satın alabilir misiniz? Gerçek olamayacak kadar iyi geliyor. Sadece 13 100 dolara yepyeni, yüksek teknolojili bir elektrikli SUV. Bu fiyata temel özelliklere indirgenmiş, yalın bir şey beklersiniz. Belki de sınırlı menzile ve eski teknolojiye sahip küçük bir şehir arabası. Ancak Toyota düşünülemez olanı yaptı. BZ3X sadece giriş seviyesi bir EV değil, gerçek güce, modern özelliklere ve iki katı fiyata sahip araçlarla rekabet edebilecek kadar menzile sahip tam teşekküllü bir elektrikli SUV. Bu yüzden bu sadece başka bir EV lansmanı değil, tüm sektöre doğrudan bir meydan okuma. Daha üst düzey seçenekler arayanlar için Toyota, daha fazla menzil, ekstra teknoloji ve üst düzey konfor özellikleriyle dolu yükseltilmiş bir model de sunuyor. Genişletilmiş bir batarya ve ek lüks dokunuşlara sahip tam yüklü versiyonun fiyatı yaklaşık 27.500 dolara çıkıyor. Bu 50 100 doların çok üzerinde başlayan bir Tesla Model Y'den hala çok daha ucuz. Peki BZ3X gerçekten Tesla Model Y'den daha mı iyi? Karşılaştıralım. Tesla Model Y. Tesla Model Y, yıllardır elektrikli SUV'lar için altın standart olmuştur. Dünya çapında satışlara hakimdir. En son teknolojiyi, yüksek performansı ve EV sahipleri için en büyük avantajlardan biri olmaya devam eden Tesla'nın süper şarj ağına erişimi sunar. Ancak şimdi yeni bir rakip geldi ve sektörün gördüğü en büyük fiyat avantajlarından biriyle geliyor. Toyota BZ3X sadece başka bir elektrikli SUV değil, Tesla'nın hakimiyetine doğrudan bir meydan okuma ve en şok edici kısmı, bir Model Y'nin fiyatının üçte birinden daha azına mal oluyor. Bir Tesla Model Y'nin taban fiyatı 40 100 doların üzerinde, daha yüksek donanımlar ise 50 100 doları aşıyor.
Bu, hükümet teşvikleriyle bile birçok alıcı için ulaşılamaz hale getiriyor. Bu arada Toyota bZ3X sadece 13 100 dolardan başlıyor ve bu da onu şimdiye kadar üretilmiş en uygun fiyatlı elektrikli SUV'lardan biri yapıyor. Bu büyük fiyat farkı, Toyota'nın SUV'sini elektriğe geçmek isteyen bütçe bilincine sahip alıcılar için açık ara kazanan yapıyor. Ancak fiyat farkı Toyota'yı ciddi bir tehdit haline getirmeye yeter mi? Tamamen değil. Model Y hız, teknoloji ve menzil söz konusu olduğunda baskındır. Yaklaşık 5 saniyelik 0-60 süresiyle Tesla, 8 saniyenin altında sürdüğü tahmin edilen BZ3X'ten çok daha hızlıdır. Model Y'nin EPA tarafından tahmin edilen 330 mil menzili, Toyota'nın 220 mil temel modelini de geride bırakıyor. Tesla ayrıca, daha iyi enerji tutma ve daha hızlı şarj süreleri sağlayan son derece verimli pil yönetim sisteminden de faydalanıyor. Ancak Tesla'nın en büyük avantajı süper şarj ağı olmaya devam ediyor. Başka hiçbir otomobil üreticisinin Tesla gibi kapsamlı, yüksek hızlı bir şarj altyapısı yoktur ve bu da Model Y sahipleri için uzun mesafeli seyahatleri çok daha kolay hale getirir. Öte yandan Toyota, her zaman bu kadar hızlı veya yaygın olmayabilecek üçüncü taraf şarj istasyonlarına güvenir. Ancak Toyota'nın kazandığı yer uygun fiyatlılık ve uzun vadeli sahip olma maliyetleridir. BZ3X sadece başlangıçta daha ucuz değil, ayrıca daha düşük bakım maliyetlerine sahip olması bekleniyor. Daha az pahalı bileşen, daha ucuz yedek parçalar ve Toyota'nın güvenilirlik konusundaki itibarıyla bu SUV birçok alıcı için çok daha akıllıca bir uzun vadeli yatırım olabilir. Toyota ayrıca ilk kez EV sahibi olacaklar için de tercih edilen marka olarak konumlandırıyor. En gösterişli, en hızlı veya en teknoloji ağırlıklı seçeneği değil, sadece işi yapan uygun fiyatlı, pratik bir elektrikli araba arayan kişiler. Tesla'nın marka sadakati ve teknoloji inovasyonu bir gecede ortadan kalkmayacak olsa da, Toyota'nın bu hamlesi Tesla'yı fiyatlandırma stratejisini yeniden düşünmeye zorlayabilir. BZ3X Çin'in ötesine yayılırsa, Tesla'nın rekabetçi kalmak için fiyatlarını düşürmekten başka seçeneği olmayabilir. Ancak Tesla, Toyota'nın karşı karşıya geldiği tek EV devi değil. Sırada BYD var. BYD Dolphin Tesla manşetlerin çoğunu kaparken, BYD özellikle Çin'de EV dünyasını sessizce ele geçiriyor. Uygun fiyatlı, yüksek kaliteli elektrikli araçlarıyla BYD, kilit pazarlarda genel satışlarda Tesla'yı geride bırakarak baskın bir güç haline geldi. En başarılı modellerinden biri, yaklaşık 100 dolara mal olan uygun fiyatlı, yüksek teknolojili bir EV olan BYD Dolphin'dir. Dolphin, uygun fiyat, menzil ve pil verimliliği arasında sağlam bir denge sunarak BYD için büyük bir başarı oldu. Ancak Toyota şimdi BZ3X'i sadece 13 100 dolara satarak onu alt ediyor. Bu fiyat farkı bir EV'ye sahip olmanın en ucuz yolunu arayan alıcılar için oyunun kurallarını değiştirebilir. BYD'nin en büyük avantajlarından biri pil teknolojisidir.
Dolphin, dayanıklılığı, güvenliği ve enerji verimliliğiyle bilinen BYD'nin Blade pilini kullanır. Bu pil, endüstrideki en iyi EV pil yeniliklerinden biri olarak kabul edilir ve geleneksel lityum iyon seçeneklerine kıyasla üstün termal yönetim ve uzatılmış bir kullanım ömrü sunar. Öte yandan Toyota, rekabetçi bir pil sistemi geliştirmek için GAC ile ortaklık kurdu, ancak henüz BYD'nin Blade pilinin seviyesinde değil. Toyota'nın LFP pil teknolojisi uygun fiyatlı ve dayanıklı olsa da, BYD'nin üst düzey modelleriyle aynı düzeyde enerji yoğunluğuna sahip değil. Dolphin'in üst düzey donanımları ayrıca daha iyi menzil sunuyor ve bazı versiyonlar şarj başına 300 milin üzerine çıkıyor. BZ3X'in temel modeli yaklaşık 220 mil ile maksimuma ulaşıyor. Bu iyi ama sektör lideri değil. Ancak yaklaşık 700 bin dolar daha ucuz olan Toyota, bütçe bilincine sahip alıcılar için daha çekici bir seçenektir. BYD, güçlü bir altyapıya ve kanıtlanmış bir EV serisine sahip yerleşik bir marka olduğu Çin'de hala ev sahibi avantajına sahiptir. Ancak Toyota, BYD'nin sahip olmadığı bir şeye sahiptir: güvenilirlik ve güven üzerine kurulu küresel olarak tanınan bir marka. BYD Çin'de oldukça saygın olsa da, Toyota'nın marka bilinirliği küresel pazarlarda daha güçlüdür ve bu da BZ3X'e Avrupa, Kuzey Amerika ve Güneydoğu Asya gibi yerlerde bir avantaj sağlayabilir. Toyota'nın stratejisi basit ama etkilidir. BYD'den daha düşük bir fiyat sunar ve aksi takdirde tereddüt edebilecek ilk kez EV alıcılarını çeker. Bu işe yararsa, Toyota uygun fiyatlı EV pazarında ciddi bir zemin kazanabilir, ancak baskıyı hisseden başka bir EV oyuncusu daha var. Volkswagen Volkswagen ID. Uygun fiyatlı bir elektrikli hatchback olarak konumlandırılan ID.3, Volkswagen'in Tesla Model 3'e cevabı olarak tasarlandı. Günlük sürücülere hitap edebilecek bir kitle pazarı EV'si. Ancak şimdi Toyota bu görevi çok daha zor hale getiriyor. Volkswagen ID.3 35, 100 bin doların üzerinde bir fiyatla başlıyor ve bu da onu Toyota BZ3X'in fiyatının iki katından fazla yapıyor. Bu bile Volkswagen'i zor bir duruma sokuyor. Volkswagen ID. Şu Avrupa stili ve gelişmiş teknolojiye sahip birinci sınıf bir EV olarak tanıtırken, Toyota harika EV'lerin bu kadar pahalı olması gerekmediğini kanıtlıyor. Volkswagen'in ID. Sürü, şık, fütüristik bir kabin ve yüksek kaliteli malzemelerle daha birinci sınıf bir his sunuyor. Ayrıca, Volkswagen'in sürüş dinamiklerine odaklanması nedeniyle biraz daha hızlıdır ve daha iyi bir yol tutuşu sunar. Ancak Toyota BZ3X, bütçe dostu bir model olmasına rağmen düşündüğünüz kadar geride değil. Toyota, devasa bir dokunmatik ekran, üst düzey ses ve akıllı sürüş özellikleri de dahil olmak üzere birinci sınıf teknolojiyi, maliyetin çok daha düşük bir kısmına başarıyla yerleştirdi. Volkswagen'in ID, 3'ü daha rafine hissettirse de Toyota'nın iki katından fazla bir fiyat etiketini haklı çıkarmıyor. Bu, Volkswagen'i zor bir duruma sokuyor. ID. 3 zaten Tesla ile rekabet etmekte zorlanıyor ve şimdi Toyota daha da ucuz bir alternatif sunuyor.
Volkswagen fiyatlandırma stratejisini ayarlamazsa, bütçeli EV segmentinden tamamen dışarı itilme riskiyle karşı karşıya. Volkswagen Avrupa'da daha iyi bir marka itibarına sahip olabilir, ancak Toyota'nın agresif fiyatlandırma stratejisi VW'yi tüm yaklaşımını yeniden düşünmeye zorlayabilir. ID, 3e, ancak Toyota neredeyse aynı özellikleri yarı fiyatından daha düşük bir fiyata sunduğunda, Volkswagen alakalı kalmak için maliyetleri önemli ölçüde düşürmek zorunda kalabilir. Ve bu savaş henüz bitmedi. Toyota'nın agresif hamlesi tüm EV sektörünü sarsabilir. Bunun EV sektörü için anlamı nedir? Toyota BZ3X'in piyasaya sürülmesi yalnızca tek bir uygun fiyatlı EV ile ilgili değil. Elektrikli araç sektöründe temel bir değişim. Yıllardır otomobil üreticileri, EV'lerin yapımının ve satışının pahalı olduğu varsayımıyla hareket ettiler. Toyota, çoğu ana akım EV'nin fiyatının yarısından daha az maliyetli bir otomobille bu fikri paramparça etti. Toyota sadece bir araba piyasaya sürmüyor, aynı zamanda pazarı geri almak için yeni bir strateji başlatıyor. EV yarışında Tesla ve BYD'nin gerisinde kaldıktan sonra Toyota şimdi uygun fiyatlılığa odaklanıyor. Bu hamle sadece ucuz bir alternatif sunmakla ilgili değil, aynı zamanda rekabeti yanıt vermeye zorlamakla ilgili. En büyük soru şu, Toyota bu arabayı küresel pazara taşıyacak mı? Şu anda BZ3X, rekabetin en sert olduğu Çin için tasarlandı. Ancak Toyota bu stratejiyi Avrupa, Kuzey Amerika ve ötesine genişletirse, küresel EV pazarını tamamen yeniden şekillendirebilir. EV'lerin benzinle çalışan arabalarla aynı maliyete sahip olduğu bir dünyayı hayal edin. Toyota bunu gerçekleştirmeye çalışıyor. Ve şimdi tüm gözler Tesla, BYD ve Volkswagen'in üzerinde. Rekabet etmek için fiyatlarını düşürecekler mi yoksa premium özelliklere ve yüksek marjlara odaklanmaya devam mı edecekler? Toyota 15 100 doların altındaki bir EV'nin uzun vadede karlı olabileceğini kanıtlarsa, sektörün geri kalanının onu takip etmekten başka seçeneği kalmayacak. Bu değişim sadece fiyatla ilgili değil, tüketicilerin artık bir EV'den ne beklediğiyle ilgili. Toyota, yüksek teknolojili, uzun menzilli elektrikli araçların pahalı olmak zorunda olmadığını kanıtladı. Ve şimdi, yüksek fiyatlar talep etmeye devam eden şirketlerin, Toyota'nın neredeyse aynı özellikleri fiyatın çok daha düşük bir kısmına sunduğunu gören alıcılara bu maliyetleri haklı çıkarması gerekecek. Bu, EV'ler için yeni bir dönemin başlangıcı. Toyota yeni standardı belirledi ve şimdi tüm endüstrinin yetişmesi gerekiyor. Ancak bu agresif strateji risklerle birlikte geliyor. Büyük olanlar. Toyota bunu sürdürmeyi göze alabilir mi? Asıl soru bu. Bu Toyota'nın en büyük kumarı mı? Toyota'nın BZ3X'i zararına satma kararı cesurca ama aynı zamanda riskli. Çoğu otomobil üreticisi ilk günden itibaren kar elde edemedikleri sürece bu fiyattan bir araba piyasaya sürmeyi düşünmez bile. Ancak Toyota uzun vadeli bir oyun oynuyor ve milyonlarca bütçeli EV satmanın uzun vadede karşılığını alacağına bahse giriyor. Sorun ne? Toyota bunu ne kadar sürdürebilir? EV'lerin üretim maliyetleri ucuz değil. Piller en pahalı bileşenlerden biri olmaya devam ediyor. Toyota, GAC ile ortaklığı sayesinde maliyetleri düşürmek için çalışsa da araç başına binlerce dolar kaybetmesi muhtemel. Toyota bu EV'leri dip fiyatlara satmaya devam ederse kendi karlılığına zarar verme riskiyle karşı karşıya kalır.
Ve bu, şirketin gelecekteki yatırımları için ciddi sonuçlar doğurabilir. Bir diğer büyük risk ise tüketici algısıdır. Toyota kendini bütçe kategorisine çok fazla yerleştirirse, kalite ve güvenilirlik konusundaki itibarını zedeleyebilir. Toyota, onlarca yıldır dayanıklı, uzun ömürlü arabalar üretmesiyle biliniyor ve BZ3X etkileyici olsa da bu kadar ucuza bir araba satmak alıcıların uzun vadeli güvenilirliğini sorgulamasına neden olabilir. Ancak Toyota bunu başarırsa ödüller çok büyük olabilir. Toyota, EV'leri gerçekten uygun fiyatlı hale getirerek küresel EV benimsenmesini benzeri görülmemiş bir hızla hızlandırabilir. Birçok kişi için benzinli arabalardan EV'lere geçişin önündeki en büyük engel her zaman fiyat olmuştur. Toyota, elektrikli arabaların benzinli arabalar kadar uygun fiyatlı olabileceğini kanıtlarsa, kitlesel benimsenme beklenenden çok daha hızlı gerçekleşebilir. Toyota kısa vadeli kayıplardan sağ çıkabilirse, uzun vadeli kazançlar sektörü değiştirebilir. Sadece pazar payını geri kazanmakla kalmayacak, aynı zamanda diğer tüm otomobil üreticilerini fiyatlandırma stratejilerini yeniden düşünmeye zorlayacaktır. Bu, Toyota'nın 10 yıllardır oynadığı en büyük kumar. Ve eğer işe yararsa, EV'lerin geleceği asla aynı olmayacak. Toyota, EV oyununun kurallarını yeniden yazdı. 14 100 doların altında tam işlevli, yüksek teknolojili bir elektrikli SUV. Bu, kimsenin tahmin etmediği bir şeydi. Ancak bu büyük soruları gündeme getiriyor. Toyota çok fazla para kaybetmeden bu fiyatları bu kadar düşük tutabilir mi? Tesla, BYD ve Volkswagen sadece ayak uydurmak için fiyatlarını düşürmek zorunda mı kalacak? Ve en önemlisi, Toyota bunu küresel olarak genişletecek ve dünyanın EV'lere bakış açısını gerçekten değiştirecek mi? Kesin olan bir şey var. Bu sadece bir başlangıç. Toyota ilk atışı yaptı ve şimdi tüm endüstri buna yanıt vermek zorunda. EV fiyat savaşı resmen başladı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Toyota BZ3X gerçekten Tesla ve BYD'ye meydan okuyabilir mi? Ülkenizde satışa sunulsaydı bu EV'yi satın alır mıydınız? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda bizimle paylaşın.